Yani yurt dışında büyüdüm ama şu anki durumu gördüğüm, gözlemlediğim kadarıyla yurt dışından daha ilerideyiz. Hep imrenirdim bizim vatanımızda böyle güzel olsa, itina gösterilse, insanların sağlığına özen gösterilse.
Nasıl, memnun musun hastaneden?
He, memnunum.
Ya ağrıyordu, gözüm ağrıyordu.
Maşallah.
Başım ağrıyordu hocam.
Yavaş yavaş herhalde şey olur herhalde.
Yok da Ankara'da böyle gözlerim, kulaklarım böyle şey.
Doktor hanımla görüşelim de. Ha. Şimdi yatış boyunca halleder o işleri.
He, şu yemeği de yiyemem.
Ha.
Hiç iştah yok hocam.
He, iştahım yok.
Geçmiş olsun.
He,
Biz söyleriz doktor hanıma.
he,
Sen merak etme, yatışın uzun sürer zaten.
he,
O ayrıca işler de hallolur.
Sağ ol.
Yine biz buralardayız. Yine bir ihtiyacınız varsa haberleşiriz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
he.
Sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Yozgat'ta Merkez Köyü'nden geldik. <clears throat> Çok iyiyim. 70 yaşındayım. Avradım 60 yaşında. Şura bura 8 ay oldu hastane alanı. Ankara'da yattı, Hacettepe'de 2 ay. 2 ay da şeyde yattı. Hastane, Atatürk Hastanesi'nde yattı. Şimdi de buraya geldik, burada yatıyor. Temizlikler çok güzel. Hepsi iyi Allah'a şükür. Yemekleri güzel çıkıyor. Saatinde geliyorlar.
Yemek şunları.
Yemeklerim güzel geliyor, sağ olsunlar. Allah razı olsun. Başhekimimiz geldi, bizi ziyaret etti. Çok memnun etti bizi, sağ olsun. Çiçek verdi bize.
Zaman başladı fizik tedavi.
Hocam 2 yıldır yapıyoruz da buraya geleli Ekim'in 5'inde geldim.
Hmm.
Hocam.
Var mı bizim yapacağımız bir şey?
Teşekkür ederim. Ben burayı duydum hocam. Özellikle Ankara'dan geldim.
Öyle mi?
Aha, burada yatıyorum. Hatta herkes diyor Ankara'da hastane yok mu diye.
Yok, bizim şeyimiz iyi.
Ben burayı duydum. Bir de memleket hasreti var ya, ben gurbette büyüdüm.
Hı.
İlle de Yozgat olsun dedim. Geldim. Memnunum hocalarımdan, hemşire hanımlardan. Hepsi çok iyi. Taşımaya kadar çok memnunum. Hatta diyordum anket yapsalar da bir belirtsem memnuniyetimi diye.
Nasıl yemekler, temizlik hepsinden.
Yemekleri çok güzel hocam. Temizliği özellikle ben Ankara Devlet Hastanesi'nde yattım.
Doktor, hemşire arkadaşlarımız şeyi. Hı hı.
Yani oradakinden ziyade doğum yerim aslında Ankara, Çankaya ama ben buradan çok memnunum. Ya çok güzel gerçekten.
Allah var, hemşire arkadaşlarımız da, doktor arkadaşlarımız da tecrübeli.
Çok temiz, çok titiz. Aha.
Severek yapıyor işlerini.
Çok çok güzel yani gerçekten. Yani bir daha üf diyeni duymadım hiç. Yüzünü asan yok.
Ya, sağ olsunlar.
Sabah akşam temizlik yapıyor. Çok memnunum. Ben bir de bir tertibe düzene çok önem gösteriyorum. Hijyen açısından çok güzel. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
İyi hocam.
Geçmiş olsun teyze. Şöyle bırakıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Başhekimimiz de geliyor, tek tek ilgileniyor. Odamıza doktorumuz geliyor, ilgileniyor. Fizik tedavim çok iyi gidiyor.